Edirne Belediye Başkanı Hamdi Sedefçi, Kırkpınar Ağası Süleyman Mecek'in Başpehlivan Ali Gürbüz'ün doping aldığını ortaya çıkmasının ardından yaptığı, dopingli oldukları kesinleşmişse verdiğim paranın iadesi için hukuki yollara başvurabilirim açıklamasına, ağanın parayı geri istemesi mümkün değil. Paranın ödenmemesi durumunda yasal yollara başvururuz dedi. 650, 651 ve 652. Tarihi Kırkpınar yağlı güreşlerini kazanarak baş pehlivan olan ve altın kemerin sürekli sahibi olmaya hak kazanan Ali Gürbüz ile birlikte 9 baş pehlivan ile 2 başaltı pehlivanın da doping aldığının ortaya çıkmasının yankıları sürüyor. 653. Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşleri ağalığı ihalesini 807 bin liraya kazanan Antalyalı Eczacı Süleyman Mecek'in pehlivanların dopingli oldukları kesinleşmişse verdiğim paranın iadesi için hukuki yollara başvurabilirim. Şartnameye hiç bakmadan parayı vermiştik. Biz spora destek amacıyla bu parayı verdik. Ancak dopingli birilerini de desteklemiş olmak istemem açıklamasına Edirne Belediye Başkanı CHP'li Hamdi Sedefçi yanıt verdi. Başkan Sedefçi şunları söyledi.
Arkadaşlar, bildiğimiz gibi Kırkpınar ağalığı ihale yapılarak veriliyor. Her sene kamuoyunun huzurunda, güreş severlerin huzurunda Kırkpınar sahasında ilan edilerek ihale yapılıyor. Ve açık artırmada en fazla fiyat veren kişi de Kırkpınar ağası oluyor. Bu yasal bir süreçtir. Ağalık ünvanını kazanan kişi de Edirne Belediyesi'ne bir senet imzalıyor. Borç senedi imzalıyor. Bu da parayı güvence altına almak için yaptığımız bir işlem. Ve şu andaki son ağımızda 807 bin liraya aldı ağalığı, öyle hatırlıyorum. Ve şu anda bir kısmını ödemiş bulunuyor sevgili ağamız paranın. Ve geri kalanını da zamanı geldiğinde ödemesi, şartname gereği olan zamanda ödemesi gerekiyor. Bunu biz yasal takibatını yapacağız. Şu anda ağamız üzüntülü sanıyorum ben. Ben de üzüntülüyüm. Hiç beklemediğimiz, istemediğimiz bir olay gündeme geldi. Burada Edirne Belediye Başkanlığı'nın hiçbir dahili yoktur. Burada Edirne Belediye Başkanı yalnız güreşi organize eden, güreşe para harcayan, güreşe ödülleri veren, altın kemer veren bir kurumdur Edirne Belediye Başkanlığı. Bu doping tespitini, kan alınma işini, alınan kanın incelenmesi işini tamamını Güreş Federasyonumuz yapmaktadır. Ve bu federasyonun yaptığı inceleme sonucunda ilgili kurumdan, Köln'den gelen bir resmi yazıyla Ali Gürbüz kardeşimizin maalesef dopingli olduğu tespit edilmiş bulunuyor şu anda. Benim de yapacağım burada yasal olarak tek şey var.
Ödülü ve kemeri geri istemektir. Bunu yaptım ben. Cidden üzüldüm. Ali Gürbüz çok beyefendi, karakteri düzgün, iyi bir insan ve iyi bir güreşçi. Sanırım bu doping maddesini bilmeyerek aldığını ben düşünüyorum Ali Gürbüz'ün. Ve sonuçta maalesef ama gerçek bu olay. Bizim yapacağımız tek şey şu an yasal boyutta ikinci pehlivanda olan pehlivanda doping çıkmazsa ona baş pehlivanlığı ve ödülü vermektir. Yani alttakilere üste kaydırmak şeklinde olacaktır bu işin sonucu. Ama ağalık kurumu müessesesi devam ediyor. Şimdi burada bir kişinin yaptığı olay, yaptığı hata eksik, yaptığı kişilerin yaptığı hata ve eksik. Kırkpınar'ın onuruna, şerefine, şanına leke düşüremez. Şaibe karıştıramaz. Şaibe kişiye bulaşır en fazla. Burada Kırkpınar'da şaibe var demek bana göre çok doğru bir ifade değil. Bunu ben düzeltmesini beklerim sevgili ağa kardeşimizden. Burada güreşçilerde bazılarına şaibe olduğunun şu an doping testleri sonucunda öğrenmiş bulunuyoruz. Ama Kırkpınar'da aslanlar gibi güreşler oldu ve Yiğitler Meydanı'nda şaibesiz güreşler yapılarak ödüller verildi. Şu an UNESCO'nun Dünya Kültür Mirası'na giren bir Kırkpınar için şaibeli demek kimseye yakışmaz. Hele ağamıza hiç yakışmaz. Ağamız sanırım bunu heyecanla, dün tepkisel bir şekilde üzüntüyle söylediğini ben düşünüyorum. Bunu düzelteceğini umuyorum ben. Kırkpınar Sanayi gibi şaibesiz olarak yüzyıllar boyunca yapıldı. Yapmaya devam edecektir. Ha, şaibe karıştıran güreşçiler varsa bunlar hesabını verecektir. Bütün mesele budur. Bu da federasyonun görevidir. Güreş Federasyonumuz bu konuda doping yapanlara ceza ne vereceğinin kararını onlar vereceklerdir.
Peki ağanın parayı geri istemesi talebi hakkı
Mümkün değil arkadaşlar. Şu anda mümkün diye bir şey yok. Öyle bir şey söz konusu değil. Ağa paranın gerisi ödemezse biz yasal olarak kendisinden bunu istemek zorundayız. Bırakın geri para iade vermeyi, biz eksik kalan kısmının normal şartnamedeki zamanında yatırmasını talep etmek zorundayız ve yatırmazsa onu dava açmak zorundayız. Arkadaşlar tam bilmiyorum süresini ama büyük ihtimalle Eylül ayına kadar bitiyor bunun süresi diye biliyorum ben. Eylül ayı sonuna kadar şartname gereğince para yatırılması gerekiyor ise bu para yatırılması gerekiyor. Yatırılmazsa aldığın iptali gündeme gelebilir ve yatırılan para da belediye gelir olarak kaydedilir ve geri kalan para da alınması için de dava açılır. İnşallah bunlara gerek olmaz. Ben hani Belek Belediye Başkanımızın ve kardeşimin bu konuda Duygusal davrandığını düşünüyorum. Ve Belek Belediye Başkanımız da hani ben demiş doping çıkmışsa kemeri de parayı da iade ederim şeklinde demeç vermiş ama yeğeni yat kardeşi biraz duygusal, ağa kardeşimiz duygusal davranmış. Bu çözülür. Hani sonuçta ben de üzülürüm. Şu anda hani hiç sükûtaya uğramışsın. Hiç beklemediğim bir şey hayatta geçmiş. Bir doping skandalı Türkiye'ye yansımış. Adam üzülür, gerilir ve hata yapabilir. Ben de hata yaptığını düşünüyorum sevgili ağa kardeşimizin. İfadesinde yanlışlık olduğunu düşünüyorum. Ya da fevri bir ifade tarzı olduğunu düşünüyorum. Bunu düzeltiriz. Sonuçta hani ağa kardeş kol kola girer biz. Gene inşallah seneye Kırkpınar'ı beraberce yaparız diye düşünüyorum.
Başkanım, kemeri ve parayı talep ettiniz mi kulüpten?
Şimdi bize resmi yazı gelecek federasyondan. Resmi yazı geldiğinde bizim elimize dopingde olduğunun ve ceza verildiğinin bize bilgisi gelecek. Resmi yazısı gelecek. Biz de kendisinden resmi yazıyla bunları iadesini isteyeceğiz.